Ya abi ona üç atıyorlar, buna beş atıyorlar. Dur bakayım dedim, ne olacak? Abi Kadıköy'e bir gittik. Baktım kaleye bulan şut yok. Ben dedim ki biz tamam dedim, şampiyonluk tamam ya. Ya ne diyorsun diyor. Oğlum tamam işte bitti. Bunlar burada dedim bizi yenemiyorsa yani Samiyen de mümkün değil. Ama konu futbolun çok dışına taştı Mesut. Konu çok futbolun dışına taştı.
Kesinlikle kardeşim.
Başarısız olabilirsin. Tamam mı? Çıkıp yani şunu diyebilirsin. Arkadaşlar ben beş altı sene e, içinde e, sportif başarı gösteremedim. E, ben seçime gideceğim. Başka biri gelebilir dersin. Millet de der ki ulan adam elinden geleni yaptı ama beceremedi. Olsun. Ama e, Ali Koç böyle yapmıyor. Tam tersi
Ben onun arkasında, eee, şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum kardeşim. Şimdi Ali Koç, eee, her gün Ali Koç konuşuyoruz arkadaş. Yani en ufağımızdan en büyüğümüze, yediden yetmişe herkes her gün Ali Koç konuşuyor. Yani bu adam bu kadar kendi reklamını yapıyorken bırakıp gitmez. Hiçbir şekilde gitmez.
ya o o kendi tercihi. O Fenerbahçe'nin sorunu, Fenerbahçe camianın problemi. Orası onları ilgilendirir ama ya abi e, tansiyonu bu kadar yükseltmeye gerek yok ya. Ya hepimizin Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, ne bileyim Trabzonlu, başka kulüpten taraftarları, dostları var. Ben, benim net bir mottom var abi. Fenerbahçe ve Beşiktaş camia olarak bizim dostumuz olamaz. Ama Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Trabzonlusu bizim dostumuzdur.
Şu saatten sonra evet.
Çünkü yani bugün bakıyorsun yakın çevrende Fenerbahçeli dostu olmayan yoktur.